Arena Breakout yeni bir beta testiyle karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu beta testi Brezilya ve Filipinler Google Play Store'dan indiriliyor. Ama tabii ki siz oraların mağazalarına V P N'le bağlanmayın diye ben A P K'sını açıklamalara koyacağım. Oradan A P K olarak indirin, kurun. Şu anda Android'de var. iOS için bir beta testinden bahsedilmemiş. Zaten burada görüyorsunuz yirmi altı Haziran'da Brezilya ve Filipinler'de yayınlanıyor demiş beta testi. Sunucu açılış zamanı yirmi altı Haziran sıfır dokuz U T C sıfır. Bakalım açılmış mı? Açılmamışsa gün içerisinde zaten açılır arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle bunu bir kapatalım. Bir hesap girmemiz gerekebilir burada arkadaşlar. Hemen şuradan Google'ı seçiyorum. Zaten bu bir beta testi olduğu için rastgele bir hesap seçiyorum ben arkadaşlar. Beta testinde ister Google'la ister Facebook'la girebilirsiniz. Sıkıntı çıkmıyor. Buradan Türkiye bölge olarak seçtik. Zaten oyun tamamen Türkçe olmuştu. Bunu da hepiniz artık biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bölgen şu anda desteklemiyor diyormuş. Ben onu görmedim arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Bölge desteklemiyorsa hemen buradan e, bölgemizi ayarlayacağız. Brezilya seçebiliriz ama o da sunucu uzak kalabilir arkadaşlar. Buradan Filipinler veya Brezilya diye seçebiliriz. Ben şuradan Brezilya'yı seçim. Örnek veriyorum. Bağlanalım. Bu arada V P N de açıklamalarda olur. Beast V P N diye bir V P N kullanıyorum arkadaşlar. Tekrar girelim. Google'la girişimizi deneyelim arkadaşlar. Evet, Google ile girmeye çalışıyorum. Bakalım Brezilya V P N'le bağlandık. Oyunu alacak mı bizi? Onu göreceğim arkadaşlar. Olursa size de V P N'in indirme linkini açıklamalara koyarım. Ama Brezilya uzak sunucu olduğu için milisaniyemiz çok yüksek olabilir. Filipinler'de gerçi uzak ya. Yani ne bileyim işte arkadaşlar. Brezilya veya Filipinleri kullanabiliriz. Bak şu an girdi. Mesela kullanıcı adımız Ersin Çakı. Kayıt adı okeyleyelim. Tamam, Ersin Çakı olarak başla. Giriş karakteri kullanılamıyor diyor. Evet, ismimizi değiştireceğiz. Brezilya. Brezilya. Tamam, Brezilya yapalım arkadaşlar. Ersin Brazil. Okey diyelim. Onayla diyelim. Girdik. Veteran seçiyorum kıdemli olarak. Oyna diyorum arkadaşlar. Acemi desem şimdi bana bir sürü eğitimden bahsedecek falan. Gerçi gene eğitimden bahsediyor. O ayrı bir konu da. Şimdi arkadaşlar oyuna giriyoruz. Oyun içerisinde bakacağız grafiklere. Oyunun F P S desteğine bakacağız. doksan F P S, yüz yirmi F P S desteği geldi mi ki Android'de, yani benim cihazım yüz yirmi F P S destekleyen bir cihaz olduğu için ona da bakacağız.
Welcome to Kamona, rookie. This is what we call the Dark Zone.
Şimdi oyunun eğitim aşamasındayız arkadaşlar.
It'll take a little getting used to. Let's get through this tour first, then talk about more training.
Eğitim aşamasında bu grafikler bile çok güzel görünüyor, yeterli görünüyor.
Supplies are scarce in the Dark Zone.
Ama tabii ki şimdi bunu biraz daha yükseltmeyi veya işte F P S'i daha yükseltmeyi de deneyebiliriz.
I'll teach you how to find what you can.
Hemen tamam.
I've marked the location of some medical supplies for you.
Şimdi ayarlara girdim.
Use your compass to track them.
Grafiklere girdim. Evet, Android'de maalesef şeydeki gibi, iOS'taki gibi test sürümlerinde yüz yirmi F P S desteklenmiyormuş maalesef arkadaşlar. O yüzden kare hızını ultraya çekip Grafiği Ultra H D'ye çeksek bu arada F P S'i düşürüyor. Evet, böyle bir şey var. Kenar yumuşatmayı açık yapıyorum arkadaşlar. Seslerden de müzik, arka plan müziğini kapatıyorum ve grafikleri uygulamadık tabii ki. Bence uygulamadık. Ee, Ultra'ya çekelim. Tamam, şöyle olsun. Uygula dedik. Tamam. Şimdi oyuna döndük. Evet. Grafiklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen silahımızı da şöyle bir inceleyelim. Silah incelemesi bu esnada yokmuş. Tamam, gidelim. Hadi dostum. Bu arada arkadaşlar indirme linkini tabii ki açıklamalara koyacağım A P K olarak.
There's the first aid kit. Open it and look inside.
Sizden de bir beğeni bekliyorum abi. Ne yapayım, bak araştırıyorum, uğraşıyorum. İndirme linklerini paylaşıyorum sizler için arkadaşlar. Sizler de bir beğeniyi çok görmezsiniz değil mi? Beğenin, paylaşın işte, her neyse arkadaşlar. Şimdi tamam, çantamıza dokunduk. Bunu buraya topla dedik. Bunu buraya topla dedik. Okey, bunu da toplayalım. Orada tek başına kalmasın zavallı.
Good. Let's move to the extraction point.
Hadi gidelim dostum.
I've marked the direction on your compass.
Gidelim. Bak burada da bir çanta var.
Get moving.
Çantaya bakmayalım mı? Şu çantaya da bakalım oğlum. Belki güzel bir şeyler vardır. Çalarız lan. Bunlar ne oğlum? <laughs> Alet edevat. Bunlar ne? Tamam, bunları aldık, gidiyoruz. Şimdi şurada bir tane adam çıkacak.
Enemies ahead. Slow down.
Zaten ses geldi.
Good work. Head to the extraction point.
Tamam, o G G. Şöyle mermimizi yenileyelim.
The red smoke shows the extraction point. To evacuate, stand nearby and wait.
Tamam oğlum, çok konuşmayan iyi.
Remember, extraction is our ultimate goal in the Dark Zone.
Burası çıkış noktası.
Dying out here is pointless.
Tahliye noktasına git. Gideceğiz. Bekle. Tahliye noktası bizi bekliyor. Tamam, şimdi buradan hemen geri sayımda başladı. Ana lobiye döneceğiz. Bize bir ton bir şey söyleyecek. İşte şuradan şunu yaparsan bunu yaparsın. Şöyle gidersen böyle olursun. Bak şunu almazsan envanterine pişman olursun gibi bir sürü bir şey söyleyecek şimdi arkadaşlar. Tabii bu öğreticiler keşke atlama seçeneği olsa. Yani yedi test sekiz test oldu Çin sürümleriyle bilmem neleriyle oyunu oynuyoruz artık yani. Artık bu öğreticilerin bence oyuna eskiden beri oynayanlar için bir atlama seçeneği diye bir şey olması lazım.
Come on.
Yeni başlayanlar için de ya çok tedirginseniz yeni başlayanların sorun yaşayacağından ana menüye şey koyun abi, eğitimi oyna, eğitimi tamamla bilmem ne, onları koy, öğrenmek isteyen oradan öğrensin.
We can work together once you're done training.
Yani bunu oyun yapımcıları ya gerçekten arkadaşlar artık gına geldi ya.
I've given you a new chest rig. Equip the chest rig I've prepped for you.
Oyun yapımcıları bunu artık anlaması lazım. Herkes eğitim oynamak istemeyebilir. Bunun için bir seçenek koy abi ya.
Tap the button to transfer everything in your backpack to your storage.
Oynamayı bilmeyen de oynamasın kardeşim, Allah Allah illa. Ya da videoları izleyerek öğrensinler. Ondan biz öğrettik arkadaşlar.
You did well in the training, so I'll make This one harder.
Tamam. Şimdi Training diyor, görev diyor. Buradan görevlere mi bakacağız? Ne yapacağız? Görevleri, hedefi gör- görüntüle, okey diyoruz.
You'll be helping out a friend. Shouldn't be too risky.
Geriye gidiyoruz.
You can check your mission. All right, operator, we're just about ready.
Bak işte burada bir ton yani oyuna giremiyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu daha eğitim, yani oynamış sayılmıyoruz. Şimdi gideceğiz, adamı takip edeceğiz falan fistan işte. Öyle şeyler. Hala eğitimdeyiz arkadaşlar. Tam şeyde değiliz. Bu arada bak gene gördünüz mü?
Our objective this time is to recover something valuable, then evacuate.
Gidelim. Adamı takip edeceğiz. Yani grafikler falan iyi ama Android'de de kenar yumuşatma falan çok iyi optimize edilmiş grafik olarak arkadaşlar.
I've marked the direction of the objective. Use your compass.
Gerçekten inanılmaz güzel görünüyor. Ama tabii ki yani Android cihazınız en iyi cihaz bile olsa maalesef adamlar size yüksek F P S veremiyor yani.
Let's go. Keep track of your destination with the compass.
Belki daha sonra optimizasyonlarla falan verecekler ama şimdilik veremiyorlar abi.
Open the safe to get the valuables.
Yani siz düşünün arkadaşlar Android'deki bu performans sıkıntısını.
Items with a gold background are worth good money.
İşte oyun için oyun için cihaz alacaksanız her zaman iOS abi.
Take the mission item. Something's up. Let's look around.
Oyun için bir cihaz alacaksanız iOS alacaksın.
Look around and pinpoint where the sound is coming from. Let's head in the direction of the sound.
iOS'un da öyle en babasını alacaksınız tabii, öyle her iOS cihazı almayacaksınız. En babası dediğim böyle bence iPad Pro'lar tercih edilmeli abi.
Looks like there are other operators out here.
iPad Pro alacaksınız, on yıl rahatınıza bakacaksınız.
Keep an eye on the sound waves and stay hidden.
Benim ilk iPad Pro'm hala birçok oyunla uyumlu, yani destekleniyor. Hiç sıkıntı çıkartmıyor.
When the time is right, take them out. It's a dog-eat-dog world out here. Let's take anything you can use off him.
Yaralandım lan. Adamı bir vuramadım. Sensitivity çok yüksek bu arada. Tuş yapılandırmam görüyorsunuz. Hiçbir şey yapmadım. Üstünü arayalım. Cesedi ara diyor çünkü. Silahı toplayalım.
If you got lucky, this is a nice weapon.
E, yeleği toplayalım. Evet.
Go on and take it.
Bununla değiştirdik. Okey. Şimdi geri git.
Mission complete, plus a little extra.
Oğlum şey almadık. Neyse tamam, sıkıntı yok.
Mark the extraction point and move to evacuate.
Haritayı aç diyor. Haritadan gideceğin yeri ayarla diyor bize. Şurayı seçiyoruz. Okey işaretledik. Gidiyoruz. Gidebiliriz. Harita eğitimimizi de göstermiş oldu. Tahliye noktasına gidiyoruz.
The first rule of the Dark Zone: you evacuate, you win.
Güzel. Ama oyun gerçekten çok iyi bir oyun arkadaşlar ya.
Some enemies like to hide out near the extraction point, waiting to ambush.
İnanılmaz güzel bir oyun gerçekten.
Ambush!
Allah. Vursana oğlum. Benim vurmam mı lan? Haritayı niye açtım? Lan oğlum. Tuşları hiç yerleştirmemişim ya arkadaşlar. Oğlum bu arada her yerim kırıldı herhalde lan. Bacaklarım gitmiş oğlum ya. Sağ bacak yok, sol bacak yok. Gövde mövde ölmek üzereyiz.
The effects are only temporary, but they're there in a pinch.
Ölmek üzereyiz arkadaşlar.
Ölüm var ölüm ölüm.
Keep moving toward the extraction point.
E, sağ kol sol kol bunları da yenilemeyeceğiz mi? Tamam bunlar yenilendi de bunun için ilaç yok abi. Bacaklar için ilaç yok, koşamıyoruz. Tahliye noktasına gideceğiz. Baksana ya, çok iyi değil mi ya oyunun? Çevresi mevresi detayı metayı ıvır zıvır ım. Abi baksana. Çok iyi görünüyor. Lan oğlum sıkma işte, tuş yapılandırmamız olmadığı için rastgele basıyor arkadaşlar ya. İdare edin artık. Evet, tahliye noktasına gidiyoruz abi. Tahliye edin beni, tahliye edin beni, tahliye. Evet arkadaşlar, yani göstereceklerim bu kadar. İndirme linki açıklamalarda. İyi oyunlar, beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz.